Lay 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 la la lay. La la lay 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 la la lay. La la lay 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 la la lay. Lay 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 lay. Yağmur sele dönende derelerden taşta gel. Yağmur sele dönende derelerden taşta gel. Biz kavgaya girende sevdalara düşte gel. Gel gülüm gel, gel gülüm gel. Biz kavgaya girende sevdalara düşte gel. Gel gülüm gel, gel gülüm gel. Hey! Gel ki geceler çatlasın, gel ki şafaklar tutuşsun, bizim olsun emeğimiz hey. Lay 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 lay, geceler çatlasın, gel ki şafaklar tutuşsun, bizim olsun alın terimiz hey. Lay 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 la la lay, la lay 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 la la lay, la lay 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 la la lay, lay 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 lay, lay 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 la la lay, la lay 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 la la lay, la lay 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 la la lay, lay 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 lay. Doluşunca alanlar şehirde gel kırda gel. Doluşunca alanlar şehirde gel kırda gel. Haykırınca zindanlar zincirleri kırda gel. Gel gülüm gel, gel gülüm gel. Haykırınca zindanlar zincirleri kırda gel. Gel gülüm gel, gel gülüm gel. Hey! Gel ki geceler çatlasın, gel ki şafaklar tutuşsun, bizim olsun emeğimiz hey. Lay lay lay, gel ki geceler çatlasın, gel ki şafaklar tutuşsun, bizim olsun alın terimiz hey. Lay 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 la la lay, lay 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 la la lay, lay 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 la la lay, lay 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 lay, lay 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 la la lay, lay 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 la la lay, lay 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 la la lay, lay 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 lay. Direne, direne kazanacağız. Direne, direne kazanacağız.
Ben